Babun kem beynel ezani vel ikameti ve men yentaziru ikametes salah. Ezan ile ikamet arasında ne kadar vakit bulunmalıdır ve namazı beklemek için camide duran kimse, camide namazı bekleyen veya dışarıda ezanı bekleyen kimsenin sevabı ne kadar büyüktür? Böyle bir başlık. Evet. 21. hadisimiz Haddetena İshakul Vasıtiyyu kâle haddetena Halidun anil Cüreyriyi an İbni Bureydete an Abdullah İbni Mugaffelinil Muzeniyyi enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kâl beyne kulli ezâneyni salatun. Her iki çağrı arasında namaz vardır. Yani ezanla kâmet arasında namaz vardır. Sabah ezanıyla sabah namazının farzının kâmeti arasında iki rekat sünnet vardır. Öğle namazının ilk sünneti 4 rekattır. İkindi namazının sünneti 4 rekattır. İkindi namazının sünneti konusunda sünneti gayri müekkede ifadesini kullanmıştır Hanefiler. Çünkü Peygamber Efendimizin çok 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 sık kıldığı bir sünnet değildir. Ama duaları ile teşvik ettiği bir sünnettir. Efendimiz buyuruyor ki Rahimallahu mra'an salla kablel asri erba'an. İkindinin farzından önce 4 rekat kılana Allah rahmet eylesin. Şiir gibi bir hadis-i şerif. Rahimallahu mra'an salla kablel asri erba'an. Bu hadisimiz Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde, Hakim Neysaburi'nin müstedrekinde, İbn Hibban'ın sahihinde, İbn Huzeyme'nin sahihinde rivayet edilen sahih bir hadisi şerif. İkindi namazının 4 rekat sünneti. Akşam namazının farzından önce gerek sahabe-i kiramın gerek Peygamberimizin 2 rekat namaz kıldığı rivayet edilse de namaz kılmadığı şeklindeki rivayetler daha kuvvetli görüldüğü için Hanefi mezhebinde akşam namazının ilk sünneti diye bir sünnet bulunmamaktadır. Yatsı namazının 4 rekat sünnetinin delili de yine bu hadisi şeriftir. Ezan ve kâmet arasında bir namaz vardır. Selâsen. Bunu Peygamberimiz 3 defa tekrar ediyor. Selâse merratin, selâse mirarin anlamında limen şa'e bir de ilave ediyor. Dileyen kimse için. Yani burada mecburiyet yok. Tavsiye var.
Teşvik var, özendirme var ilk sünnetlere ama dileyen, arzu eden kimse için derken bunun farz olmadığı bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi İmam Buhari Hazretleri bu manada bir rivayet getirecek. Bu rivayette arada pek fazla zamanın bulunmadığını, ezanla kâmet arasında pek fazla zamanın bulunmadığını rivayet edecek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabe-i kiramından bu namazı kılanlar olduğu gibi akşam namazının ilk sünnetinden bahsediyoruz. Genellikle böyle bir sünnet namazı kılınmamıştır. Kılınması bu manada genel ifade dışında tavsiye edilmemiştir.